Vallahi ben anladın mı anlatmam mı bilmem. Anlatacağım, ne yaptığını anlat, ben çekerim. Ülüklerini niye dıkan? beş dakikalığına mı dıkan?
Allah beş dakikalığına değil tamamen tıkadım abi.
Hepsini mi?
Aynen.
Et, etkili olsun diye mi dıkıyorsun ilaç?
Tam temizlik olsun diye tıkayım abi.
Yani az sonra bir saat sonra açarız diyorum.
Aynen. Varova mücadelesini yapıyoruz Ali. Ay.
Varova mücadelesi önemli yani. Böcüden kurtaracağız arıyı.
Aynen. Memlekette arısı yok.
Bugün paneli de kurduk Emre abi. Elektriği de verdik evimize.
İyi yaptın.
İyi yaptık değil mi? Biz her zaman iyi yaparız yani. Kuşların ötüşe baksana yavrular.
Hı?
Bahar geldiğini mi anımsatıyor bunlar yani şimdi.
Vallahi bilemedim Ali de. Arada iyi ötüyor yani.
Arının sesi de iyi geliyor ha. Şimdi ön taraflar kapalı öttürüyorlar değil mi? Arı gelmiş adam bak birkaçına.
Geldik yok. Ama yapacak bir şey yok.
Uğuldayıyorlar vallahi. Sesi bir dinlettiren şöyle kovana yakın tutayım da ya.
Anladın mı?
Evet ses mü mükemmel yani. Kam kamyon bile bu kadar ses çıkarmaz yani. Bilemem abi.
Hmm.
Uğultuya baksana canım.
Ne yedin?
He?
Ne yedin yemek?
Vallahi bir, biri pilav pişirivermiş. Bulgur pilavı mıydı o? Etli metli.
Tavuklu pilav pişiriver.
Soteli moteli. Yedik gitti yani. Şimdi yemek yerken çekmeyi fazla sevmem, bildin mi?
Hı hı. Sabah Kadir'en patates kızarttı, ben çektim bildin mi?
Neye çektin? Videoya mı çektin? YouTube'a mı atacaksınız?
Yok. He?
YouTube'a mı atacaksınız?
Yok.
Arkadaş ben aboneyi zor topladım. Sen de akıl toplayacaksın YouTube'a atıp da.
Kadiren toplayacak da ben izin
Yapma ya.
He ya.
Bana toplasa ya canım.
Biraz yanmadı gibi Ali de.
Bilmem gayrı. Yanan sağlar bizimle.
Yanmadıysa da durumuna bakan bir üstten çekeyim. Hadi sana tüküreyim.
Ondan sonra arı kudursun. Boğulmaz değil mi bu, bu şöyle ilacıyla?
Yok.
Kapattığında.
Bunlar böcek ilacı zaten.
Allah hali.
Böceklerini, börtülerini bir döksünler. Bunların cigarası bunlar arkadaşlar işte.
Yaktın cigarayı.
Veriyor dumanı. Arının cigaralığını yakıyorlar yani. Arıyı bir de beslemek amaçlı bir de şeker veririz yarın. Beslemeden olmuyor arkadaşlar yani. Görüyorsunuz ortamı ne kadar da hani çiçek olsa olmuyor. Değil mi Emre abi?
Memleket memleket bitik Ali. Daha bitik şu an.
Daha da bir şey yok ki.
Yok, keşke Alanya'dan gelmesin.
Alanya'daydık daha duraydık belki bir şeyler çıkarıydık ama.
Kekik mekik vardı orada. Buradan iyiydi.
Orada bal akıyordu, şey de vardı. Neydi onun adı? Basar, Basara da düştü, düştüydü.
He.
Kekik de vardı.
Buradan iyiydi.
Her şey vardı orada. Hepsi açıktı.
Polen vardı.
Burada polen de gelmiyor fazla.
Horozu kapattın.
Horozu kapatmadım. Horoz depoya girdi ya.
Ya kapat. Çıkar onlar, orada bir gübre var diye de ölür vallahi.
Dayının biri sordu bugün ya. Bu denizde horozu mu dedi. Hi dedim.
He.
Görmediniz mi la? Çakmak verdiydim de çakmağı geri getirdi.
Allah'a. Görsün de görmesin de bir Ali.
Sordu bir denizde horozu mu bu dedi ama sesi eyleş, ey ötmüyor gibi dedi.
Ne dedin lan senin parçaların nesi?
Ya sesi biraz kısılmış gibi dedi. Biz de dedik ki Alanya'dan getirdik ondan kısıldı sesi de dedik. Soğuğa gelince çarptı soğuk dedik.
Oradan bir iki sıra bir salayın da dağdan gelen arılar bir gelsin.
Evet arkadaşlar bir iki sıra bir sal da arılar bir çıksın önüne şöyle.
Oy. Oy Allah'ım. Oy, demir ötede mi kaldı?
Bu ne la?
Ne oldu?
Gelen takılmış buralara. Nereye gireceğini şaşırttın arılara be. Şuna bak. Görüyorsunuz arkadaşlar dağdan bu kadar arı gelmiş buna filan.
Allah. Hocam.
Öttürüyorlar, öttürüyorlar.
Arı bu biraz zor tutacak herhalde.
Buz gibi lan. Sıcakta verilmiyor muydu bu? Bayağı soğuk hava ya. Serin yani. Buz gibi buz. Alanya'da olsaydık şimdi yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk.
Alanya'da Bu arı tavana kalkardı bacım.
Ya o arada da kurdu da şey yaptıydı. Ne güzel. Kurda da açıldıydı bir ara. Yapacak bir şey yok. Getir, getirenler sağ olsun ya. Değil mi? Getirdiler, yapacak bir şey yok. Diyecek bir şey de yok. Arının suluğunda su kalmamış. Onu da deyiverin, arı sömürmüş yani. Arılar iyi sulanır. Çamurlu suyu daha çok seviyor. Buradaki çiçekler geçmiş baksana. İlk geldiğimizde ne biçimiydi şuradaki çiçekler filan. Bembeyaz çiçeği de bunlar. Yağmursuzluktan geçmiş. Gezmek iyi bir şeydir yani, ortam, doğal ortam. Koronavirüsten arılarımızla korunuyoruz arkadaşlar. Propolis yiyoruz, bal yiyoruz, polen yiyoruz, arı sütü yiyoruz. Bu şekilde korunuyoruz. Size de öneririm yani, tanı, tanıdığınız arıcılardan alabilirsiniz. Hani güvendiğiniz, tanıdığınız arıcılardan alın, sıkıntı yok. İlla ki benden alacaksınız diye bir şey de yok. Güvendiğiniz, tanıdığınız arıcılardan alıp yiyin yani. Koronavirüse çok faydalı bir şeydir. Propolis, bal, polen, arı sütü bunlar çok faydalıdır. Bugün ilaçlama yapıyor abim. Yani arılara, arıcı arkadaşlarımıza da tavsiyemiz ilaçlarını versinler. Böcek ilacından korusunlar arıyı. Hani böcek ilacı arıları düşürüyor. Nasıl söyleyeyim? İlaç değil de hani böcekler var. Kanadını yiyen böcekler var. Kanını içen böcekler var arının. Arının çok düşmanı var aslında. Hani bu şekilde ilaçlarını verip vermeye devam ederseniz bir yerlere ulaşırsınız. Ama ben size önerim, verin yani. Verirseniz faydasını görürsünüz. Vermezseniz zararını görürsünüz. Yani arı düşer, askeri düşer. Askeri düşmemesini, düşmesini istemiyorsanız böcek ilacını verin. Şimdi böcek ilacının kutusunu da çekeyim ben sizlere. Hani arıcılarımıza örnek olarak çekeyim. Onlar da baksınlar. Biz yani fitil kullanıyoruz. Böyle yakmalı.
Böcek ilacı önemlidir arkadaşlar. Akşam saat kaça gelmiş? yedi elli bir. Ama bu videoyu başka bir zaman atarım. İnternetim olduğu bir zaman atarım. İlgilenirsiniz. Kadiran, Kadiran, Kadiran. Eşek geldin, eşek gideceksin. Beni ne zaman seveceksin Kadiran?
Severiz baba.
Eşek geldin, eşek gideceksin. Beni ne zaman seveceksin Kadiran?
Severiz.
Arılara hazırlık arkadaşlar. Çıta çakımlarına başladık. İnşallah cuma, cumartesi günü bakımı var arının. Şu tavuklarımızı da dünet, dünetsek iyi olacak. Depoya girdiler büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Nereye gitti bunlar? Arkadaşlar güneş panelimiz böyle. Tam gözükmüyor. Elektriğimizi bundan üretiyoruz. Şeyimiz, tavuklarımız, horozlarımız nerede bilmiyorum. Bir bakayım dünemişler mi? Dünedilerse sıkıntı yok demektir. Selamünaleyküm gençler, ne yaparsınız? Evet, dünemişler arkadaşlar, şöyle dünemiş. Şöyle bir çekelim. Denizli horozumuz. Denizli tavuğu var siyah. Şöyle yumurtası var burada. Buradan şöyle kapatalım. Öncelikle kapatmak önemlidir. Tilki gibi ve diğer hayvanlar yememesi için kilitliyoruz. Rahatsız ediliyor bazen.
Kilitledim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bütün de sıkıntı. Ar- arkasına abim taş falan korur şimdi onun. Elektriğimiz güzel yani. Elektriğimizi de aldık. <laughs> Burada bir de Kadiran var. YouTube'a abone olmamış ama yapacak bir şey yok. Arada çekiyoruz keratayı. Ne yapıyorsun lan?
İyi.
Ne gelirsin daha? Vlog. Arkadaşlar kamerayla izleniyoruz. Gizli kameralarımız var birkaç yerde. Işığımızı buradan yakamıyoruz. İçeriden yakıyoruz. Kadiran.
İyi. Ne oldu?
Diyorum da.
Video mu çekeyim?
Video çekerim tabi.
At bakayım at. Akşamüstü.
Tabi tabi. Atacağım tabi. Biraz dağınık burası ya, boş ver.
Boş ver.
Değil mi?
Dağınık bırak.
Elektriğimizi nasıl olsa çektik yani, bu gayrı burada yatıp kalkacağız. Sen de yatıp kalkacak mısın kanki?
Abi canım bir de televizyon alınınca seyyar. O.
Seyyar mı?
Seyyar alınsın canım.
Her şeyimiz seyyar canım bizde, ne yapalım?
Televizyonu da kendimiz yapalım istersen.
Daha da arıcılık değil mi? Doğal arıcılık.
Hmm. Televizyonu da mı biz yapalım?
Bizim markamız neydi ya? Sen biliyor musun?
Alacabel. Alacabel bal.
Yapma ya.
Yapma ya.
Gel sen de buradan al Kadiran o zaman.
Ha?
Gel sen de buradan al Kadiran o zaman.
Neyi?
Alacabel bal dedim, ben de gel sen de buradan al dedim.
Ben buradan alamam ki.
Arının balından al o zaman.
Baba. Gelsem bir şey olur mu?
Yo.
Niye?
Bir şey olmaz da gel. Gel yanıma gel, bir şey olmaz. Nakıl arıcısın sen. Bak bana bir şey olur mu?
Allah hepsinin ölüğü kapalı. E şöyle bir kulağa baksana bir. Buna mı lan şu? Değilmiş.
Gel kanki gidelim. Sokarsa bir tane sokar, iki tane sokar. Ya sen de korkan mı ya?
Yok.
Hem televizyona çıkıyorsun hem de korkuyorsun şimdi. Ben arıcın, arıcıyım diyorum. He?
Az burası karışık bence bacanak gitmeyek.
Niye la?
Karışık la.
Korktun mu la?
Yok la.
Görmek mi arılar çalışıyor işte.
Görüyorum la. Eve bal götürüyorlar.
Haydi çık hadi. Çık hadi. Soktururuz moktururuz sen ağlayıverin şimdi. Yürü haydi, ben daha demin girdim, bana bakma. Beni soksa da bir şey olmaz, yürü yürü. Şimdi annene şikayet edin sen beni.
Yok lan.
Alemim araya da sokturdu den.
Yürü.
Yürü anca gidersin. Neyse. Burada videomuzu sonlandıralım Kadir'im. Şöyle araya karşı dur bakayım sen şurada bir.
Sonlandıralım. Şurayı bakayım ben şu.
Videomuzun ne diyelim de sonlandıralım. Sen daha iyi bilirsin ya.
Ee, hepinize selamlar. Bu video bitecek. Yarına hayırlısıyla yeni videomuz gelecektir. İyi cumalar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Kadirhan kapanımızı, kapanımızı şey yaptı. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Videomuza beğeni, beğenip izleyip abone olmayı unutmayalım. Ne kadar çok izlerseniz o kadar çok video atacağız. Bazen Kadirhan da olacak yanımızda. Değil mi Kadirhan?
Hı hı.
Şu dağın manzarasını şöyle bir çekivereyim sizlere. Yani şu tarafta Kurulu var. Kurulu Park. Burada çobanlar yaşıyor dağlarda. Şöyle bir ufaktan dağ gezintisi böyle bir ufaktan alalım dedik. Güzel yani maşallah, arılar güzel. İnsanlar güzel. İzleyenler güzel. Abone, abonelerim de çok güzel. Kadirhan müthiş yorumlar yapıyor. İnşallah daha çok yorum bekliyorum sizlerden. İzlediğiniz için teşekkürler. Kapatalım videomuzu.